Burak Sertiken, Mustafa Güneş, ben derbeder. Burası Platon'un aşkın memleketi. Burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba çek. Derbeder araba sıra farkıyla. Artık elimi bırak. Her şey tadında kalsın. A on bir binası yıkılmasın. Hiçbir şey sorma bana. Bu gözlerinden yaş akmasın. O yaşlar akmasın. Artık elimi bırak. Her şey tadında kalsın. On bir binası yıkılmasın. Hiçbir şey sorma bana. Bu gözlerinden yaş akmasın. O yaşlar akmasın. Hoşça kal sevdiğim. Hoşça kal bir tanem. Seni çok seviyorum. Hoşça kal, hoşça kal. Hoşça kal sevdiğim. Hoşça kal bir tanem. Seni çok seviyorum. Hoşça kal, hoşça kal. Ne engelli olmayı kabullenebildim, ne de senin başkasıyla nişanlanman, nişanlanmanı kabul, kabullenebildim. Olmuyor bir türlü, seni unutamıyorum. Sen nişanlanmış olsan da bu gönlüme söz geçiremiyorum. Nereye baksam hayalini görüyorum. Herkese seni soruyorum. Herkese seni anlatıyorum. Bu, seni bu kalbimden söküp atamıyorum. Kendi canıma kıymak istesem de kendime değil de senin aşkına kıyamıyorum. Dinimizde, dinimizde yer intihar etmek günah olmasaydı şimdiye çoktan kendimi öldürmüştüm. Ama kendimi öldürsem cennette senin gibi bir huriye rastlayamam. Kendi kendimi zor tutuyorum intihar etmek için. Ben bu hayattan bir tat alamıyorum. Senin başkasıyla nişanlanmanı kabullenemiyorum. Ben bittim tükendim, seni bilmem. Seni bilmem de ben bittim tükendim. Artık gidiyorum. Ağlamanın faydası yok. İnan yok. Yok.
Unut. Arkana bakma sakın. Unut beni, gidiyorum. Bu defa dönüş yok. Artık gidiyorum. Ağlamanın faydası yok. İnan yok, yok. Arkana bakma sakın. Unut beni, gidiyorum. Bu defa dönüş yok. Hoşça kal sevdiğim. Hoşça kal bir tanem. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal sevdiğim. Hoşça kal bir tanem. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Hoşça kal. Ne gecem ne gündüzüm yaralanmış gülüm sevdiğim. Bir mum ışığı kadar titrekti yüreğim, biliyor musun? Ama her şey A on bir binasında kalsın. Hoşça kal güzel kız. Hoşça kal. Seni gerçekten, seni gerçekten A on bir binasında çok sevmiştim. Hoşça kal güzel kız. Hoşça kal. Hoşça kal sevdiğim. Hoşça kal bir tanem. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Hoşça kal. Al, hoşça kal.